Ama şu anki kur hareketine baktığınızda biraz önce konuşurken yirmi üç yetmişler dedi. Şu an yirmi dört on iki on beşlere kadar gelmiş görüyoruz.
Evet.
Bu da piyasa biraz önce de bahsetmeye çalışıyorum. Biraz daha önümüzdeki günlerde Merkez Bankası'ndan faiz arttırımına yönelik mesajları almak istediğini gösteriyor. Yani kademeli faiz arttırımı önümüzdeki günlerde e, piyasa tarafından e, piyasa şu an için o beklentiyi koruduğunu görüyoruz. Kademeli bir şekilde faizlerin e, artışının devamını bekleyecektir. Tabii ilk bugünkü gibi bir sert faiz arttırımı değil ama bu beklentiler biraz daha devam edeceği bekliyor. Çünkü kur yirmi dörtlerin üzerine atmaya çalışıyor. E, tahmin ediyorum yirmi üçler, yirmi üç buçuklar kısa vadede e, altına çok da gelmeyeceğimiz bir seviye gibi gözüküyor. Ama yukarıda da buyurun.
Şimdi e, Halil Bey, e, şu anda e, ekranda e, son durum dolarda, euroda, altında. E, biraz önce söylediğiniz yerden e, devam etmek adına, yani piyasalar beklediği oranı biz alamadık mesajı mı şu anda bu devam eden yükseliş?
Evet, şu an onu diyebiliriz çünkü borsada da çok sert yukarı ve aşağı volatilitenin olması çok normal.
Hı hı.
E, hatta belki de e, piyasa her zaman istediğini eğer e, bir e, noktada bir yola girildi, girildiyse piyasa ne almak istiyorsa onu alana kadar bu fiyatlamaya devam eder. Yani bu piyasa e, dediğimiz e, olguda tabii ki iktisattaki görünmeyen el dediğimiz veya akıllı para dediğimiz, yani kendini güvende hissetmek isteyecektir piyasa. O anlamda da kurdaki hareketlilik, faizdeki hareketlilik, borsadaki hareketlilik, volatilitesinin bundan sonraki günlerde biraz daha yüksek olması beklenebilir. E, Şimdi yirmi dörtler görüldü. Eğer yirmi üç buçuklar üzerinde biz kapanışların devam ettiğini görecek olursak, yirmi dörtler üzerinde kapanışın devam ettiğini görecek olursak, piyasa önümüzdeki günlerde belki kurda yirmi beşi, daha üstünü, biraz daha üstünü e, test etmek isteyecektir. Bu da bize önümüzdeki süreçte Merkez Bankası'nın e, evet biz kararlılıkla sürece devam ediyoruz. Enflasyonu görelim, rakamları görelim. Ekonomi e, yönetimiyle de alacakları eşgüdümlü kararlar bu anlamda piyasaya güven e, verilmesi açısından her açıklama bundan sonra gerçekten çok önemli, çok değerli olacak. Onun için e, yatırımcılar da, izleyiciler de e, gerek Merkez Bankası'ndan gelecek haberler, gerekse ekonomi yönetiminden gelecek haberlerin ne kadar daha önemli olduğunu, e, izlenmek gerektiğini bize gösterecek. Ama ben kurda e, çok agresif olmamakla birlikte kademeli yükseliş şeklinde devam edecektir diye düşünüyorum.
Aha. Bir süre daha, yani o, o, o sürenin öngörülebilirliği var mı? Yani ne kadarlık bir süre daha biz söz ediyor olacağız bu hareketlilikten?
Şimdi şöyle diyebiliriz. Evet, önümüzdeki hafta enflasyon var. Ee, Haziran ayı enflasyonu ve bundan sonraki uygulamalar, gelecek önemli e, veriler önümüzdeki haftanın, daha doğrusu e, Temmuz ayının ilk iki haftasında biraz daha şekillenmiş olacak. O güne kadar, e, o sürece kadar tahmin ediyorum ki e, kurdaki hareket biraz daha canlı kalmak isteyecektir, güçlü kalmak isteyecektir ama çok agresif, çok sert hareketler olacağını zannetmiyorum. Çünkü yüzde on beşlere kararlılıkla faizlerin çıkarılmış olması, piyasanın altında bir faiz ama, beklentisinin altında bir faiz ama bu e, Eğer piyasa bir beklenti içindeyken ortalama bir e, isteği varsa o istek zaman içinde e, gerçekleşir. Bu da şu an için e, bu ihtimalin e, istenmesi noktasında biraz daha e, otoriteyi zorlamak isteyecektir, onu söyleyebilirim. İfade etmiş olduğumuz gibi özet olarak aslında piyasa şu an için daha yüksek olsaydı daha iyi olurdu mesajı vermek istiyor.
Onu, onu.